Merhaba, ben diyetisyen Hatice Kübra. Bu videomda sizlerle basen nasıl eritilir? Birazcık bunu konuşacağız. Çok hızlı bir şekilde bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Basen genellikle kadınların ortak sorunlarından bir tanesi. Basen bölgesinde östrojen hormonuyla alakalı olarak kadınların yapısal olarak yağ hücre sayısı ve büyüklüğü çok oluyor. Yani bu bizim yapısal bir şeyimiz. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de siz düzensiz beslendiğiniz zaman, sağlıksız beslendiğiniz zaman buradaki yağ hücre sayısıyla alakalı olarak ilk olarak oranın belirginleşmesi ortaya çıkıyor. Normalde zaten hem kadınlarda hem erkeklerde yapısal olarak göbek olmaz. O yüzden kilo verdiğiniz zaman ilk göbeğiniz gider ama basen bölgesi kolaylıkla gitmez. Bu kadınların yapısal olarak bir özelliği. Ne yapabiliriz? Ee, özellikle hangi yani kaç kalorili bir program uygularsanız uygulayın. Yani bununla ilgili eğer ki aldığınız besinlerin karbonhidrat, protein ve yağ oranları dengesizse, e, karbonhidrat ve yağ oranları yüksekse bu sizin basen bölgesinin ve vücudun çeşitli yerlerindeki yağlanmanın artışına yol açacaktır. Çok fazla kalori almasanız da eğer bu oran dengesizse bu yine sizin gereksiz ve bölgesel kilo artışınıza yol açacaktır. Bununla alakalı yediğiniz, e, beslenme programının içeriği çok çok önemli. Sağlıklı içerikler ve temiz içerikler olması, e, şeker ve karbonhidrat tüketiminin ve yağ tüketiminin hem sağlıklı seçeneklerden oluşması hem de sınırlı olması bizim için önemli. Yine her zaman bahsettiğim akşam yemeğinden sonraki atıştırmalık olayında da sağlıklı atıştırmalıklar tercih etmeye çalışmamız lazım. Kaçamak yaptığımız zaman bunu gündüz vaktinde metabolizmamızın daha hızlı çalıştığı vakitlerde yapabiliriz. Yine basen bölgesinin sıkılaşması ve küçülmesi için mutlaka ki egzersiz yapmamız gerekiyor. Çünkü kadınların genetik olarak bu bölgedeki yağ artışı ve yağ hücreleri çok olduğu için vücudumuz bu bölgenin küçülmesi noktasında bize direnç gösterecektir. Ama egzersiz ve sağlıklı beslenmeyle beraber tabii ki küçülecektir. Yani imkansız değil ama bu nokta üzerinde birazcık daha disiplinli olmamız gerekiyor.